Sen ilkokulu bizim köyde okumuştun değil mi?
Hı hı.
Aman be kızım, amma sorguya çektin Nana'yı. Hala ikna olmadın mı? Yeter artık.
Ya yok yok. Ben bizim öğretmenin adını unutmuşum da o hatırlıyor mu? Onu diyeceğim.
O zaman köyde zaten bir tek öğretmen vardı evladım.
Adı da Kenan öğretmendi.
Aa, bildim valla.
Hani unutmuştun sen?
Ah kapı kapı.
Heh.
Hakan nerede?
Çıktı evladım, işi varmış.
Aa, bugün öğlen gidecektik işe. Neyse, daha iyi olmuş. Hadi Fatma, seni gezmeye götürüyorum. Biraz alışveriş yapalım, ha? Ne dersin?
Sahtan mı Simge abla?
<laughs> Hadi seninle biraz alışveriş yapalım, biraz da sohbet edelim şekerim. Bana köyün akrabalarını filan anlatırsın. Hadi şeker.
Allah'a ısmarladık.
Yandık.
Ay Simge abla çok güzel şeyler aldın bana. Çok teşekkür ederim. Allah tuttuğunu altın etsin.
Bir şey değil şekerim. E hadi artık açalım şu telefonu. Ah.
Vallahi abla sen çok akıllısın ha.
Hı.
Doğru ya. Keriman teyzenin oğlunu arayalım bakalım. Nana diye bir kız kardeşi var mıymış yok muymuş?
Hı hı.
Ben nasıl düşünemedim bunu?
Eğer benim Nana diye bir kardeşim yok derse bu iş buraya kadardır. Ay hadi hadi.
Tamam tamam.
E hadi çalıyor mu? Ha ne diyor?
Dur dur.
Çalıyor mu?
Alo. Alo, Muhittin abiyle görüşecektim. Aa Muhittin abi. Ben Fatma. He Fatma. Muhittin abi sana bir şey soracağım. Gerçi biraz tuhaf kaçacak ama biraz önemli bir mesele.
Hı.
Senin Nana diye bir kız kardeşin var mı?
Ay ne diyor? Ne diyor, ne diyor?
Gülüyor.
Ha.
Ha, tabii tabii biliyorum Muhittin abi.
Ha?
Tabii Muhittin abi. Tabii haydi haydi herkese selamlar, görüşürüz. Haydi bay.
Ay ne dedi, çatlayacağım vallahi Fatma, hadi söyle.
Benle dalga geçti. Sen bilmiyor musun benim Nana diye bir kız kardeşim yok dedi.
Ya. Bu iş buraya kadar.
Ama Nana babamı ve öğretmenimin adını nasıl bildi? Hayret.
Makbuş nerede Nana?
Yukarıda çocuklara ders çalıştırıyor.
Lütfen çağırır mısın?
Ne demişler? Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Aa, şaştım kaldım valla. Peki Makbule teyzem niye onu koruyor?
Bozacının şahidi şıracı da ondan Fatmacığım. Hakancığım, bu da umarım artık gözlerinin iyice açılmasını sağlar da ikisinden de kurtuluruz. Ay ay aman inemedi şu şaşkın Nana he. Of ya of. Ha, teşrif ettiler.
Efendim?
Fatma ile Simge bugün Keriman teyzenin oğluyla görüşmüş. Benim öyle bir kardeşim yok demiş.
Eyvah.
Yalancı Nana, ne diyeceksin bu duruma bakalım?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
Doğru, ben Keriman'ın kızı değilim.
Ben dedim.
Vay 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 seni yalancı.
Haklısınız ama size gerçeği anlatamam. Merak etmeyin, hemen gidiyorum.
Makbuş?
Nana gitme.
Nana, evladım buraya gel, nereye
Nana ne olur gitme.
Nana, Nana gitme ne olur.
gidiyorsun?
Ben söylemiştim yalancı olduğunu, bakın.
Nana.
Bakın işte tamam. İşte çıktı her şey ortaya.
Nana ne olur gitme.
Ya Nana böylece çekip gidemezsin.
Sihirli ekrandan her şeyi gördüm.
Kulina bir şeyler yapsana.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Ay kapana kısılmış gibiyim.
Daha fazla zorlamayalım zaten. Nasılsa bir gün Makbuş'un akrabası olmadığım gerçeği ortaya çıkacaktı. Şimdi bundan kurtulsak yarın başka biri gelecek. Bu yalan önünde sonunda ortaya çıkacaktı.
Biz sensiz ne yaparız, ne yaparız? Hem biz senden ayrılmak istemiyoruz ki.
Nana lütfen bir yolu olmalı.
Bundan daha fazla kaçamayız. Her şeyi göze alıp bu evden gitmek zorundayım. Hoşça kalın.
Nana, Nana.
Nana gitme.
Nana gitme.
Nana ne olur gitme. Nana gitme.
Nana gitme ne olur.
Nana ne olur gitme.
Ya Nana.
Gitme Nana.
Ya Nana dur bak, bırakmayız.
Nana lütfen.
Nana.
Ne olur yapmayın çocuklar.
Ya Nana lütfen. Bak biz de geliriz.
Yapmayın
Ya
Lütfen Nana
lütfen.
Nana.
gitme.
Ya.
Ben gidiyorum.
Evet Nana. Son kez soruyorum. Gitmeden önce bir açıklama yapacak mısın?
Size bir şey söyleyemem.
Demek inat ediyorsun, öyle mi? Peki Makbuş'la bir bağın var mı?
Buna da yanıt veremem.
Bizim güvenimizi nasıl boşa çıkarabilirsin? Bunu bize nasıl yaparsın Nana?
Bir şey söyleyemem. Tek bildiğim bir an önce gitmek zorunda olduğum.
İyi bari sonunda doğru bir şey söyledin.
Lütfen gitme Nana.
Nana gitme. Baba.
Baba lütfen gitmesin.
Çocuklar lütfen bu işi daha fazla zorlaştırmayalım. Tek söyleyeceğim, ben sizleri çok sevdim. Hepinizi. Ve size asla zarar vermek istemem. Asla.
Nana, dur bir dakika. Size gerçeği söyleyeceğim. Nana benim kızım.
Ne?
Aa.
<laughs> Yok artık.
Yani üvey kızım. Rahmetli kocamın ilk eşinden olan kızı.
Ay çok hoş valla. Başka yalan bulamadınız mı acaba?
Yalan değil Simge Hanım. Nana'dan kimsenin haberi yoktu. Ne köyde ne burada. Hep annesiyle yaşadı. Sonra annesini kaybedince beni buldu.
Nana bu doğru mu?
Evet.
Hakan buna inanmıyorsun değil mi?
Vallahi gözleri aynı Osman enişteme benziyor.
Kusura bakma oğlum. Rahmetli nanasına saygımdan ona verdiğim sözü tutmak istedim. Eğer annesine bir şey olursa Nana'ya benim bakmamı istemişti.
Anlıyorum Makbuş Sultan. Keşke önceden söyleseydin.
Ne bileyim evladım, ben de şaştım kaldım, hiç beklemiyordum. Nana öyle birden geliverince... Bakın, eğer kızımı istemiyorsanız ben de giderim.
Baba.
Baba lütfen kalsınlar.
Ay şimdi düşüp bayılacağım. Ne saçma bir şey bu ya.
Simge lütfen.
Ama Hakan.
Simge lütfen tekrar başlama. İşte her şey açığa çıktı. Nana Makbuş'un kızı ve burada kalıyor.
Oley!
Yaşasın.
Yaşasın!
Bu kadarına daha fazla dayanamayacağım. Ben gidiyorum. Yeter. Öf, gidiyorum.
Babacığım. <laughs>
Babacığım.
Ah Makbuş, senin aklın bazen benim sihrimden bile etkili oluyor.
<laughs>